Estetiğin metodu. Estetik bir ilim olmak istiyorsa, hiç şüphesiz her şeyden önce konusunu objektif olarak ölçüp değerlendirmek zorundadır. Oysa herkes bilmektedir ki, güzelliği objektif bir varlık biçiminde ele alıp ölçmek ve değerlendirmek kolay değildir. Hatta belki bazıları için bu imkansızdır. Gerçekten de güzeli tayin etmek, ölçüp biçmek için elimizde bir birim yoktur. Çünkü güzellik, kemmi, kantitatif bir değer değil, keyfiyet halinde kalitatif bir değerdir. Bununla birlikte ilim adamları, bilhassa psikologlar, istatistik metotlardan faydalanarak bir keyfiyet halinde bulunan estetik değerleri kemmileştirmeyi denemişlerdir. Böylece bir tecrübi estetiğin kurulabileceğine inanan ilim adamları mevcut olmuştur. Psikolog Henry Garrett'ten öğrendiğimize göre tecrübi estetikte kullanılan temel iki metot vardır. Bunlardan birincisi değerlendirme, ikincisi de ikili mukayese metodudur. Henry Garrett'e göre derecelendirme metodunda insanlardan ellerine verilen resimleri, seyrettikleri komik ve trajik sahneleri, dinledikleri müzik parçalarını, okudukları şiirleri belli bir zaman içinde güzellik sırasına konulması istenir. Böylece binlerce insanın tercihleri veya reyleri toplanarak istatistik metoduyla değerlendirilir. Yine aynı psikoloğa göre ikili mukayese metodunda tecrübeye katılan insanlara iki resim verilir yahut iki şiir okunur yahut iki müzik parçası dinletilir ve sonra hangisi daha güzel yahut hangisi daha çirkin diye sorulur. Böylece yüzlerce ve binlerce kişinin tercihleri istatistik metoda göre değerlendirilir. Psikologlar bu metotlarla güzel gibi sübjektif olan keyfiyet ifade eden bir değeri objektif ve kemmi bir biçimde değerlendirdiklerini sanmakta ve başka bir çareleri olmadığı için bununla yetinmek zorunda kalmaktadırlar. Oysa herkes bilmektedir ki, istatistiğin tespit ettiği güzel, ortalama insanın bu konudaki idrakini ortaya koymaktadır. Ortalama insan dehaya yabancıdır. Hatta o dehayı yadırgar. Belki de uzun müddet reddeder. Ortalama insan süslü püslü bir binayı belki de Selimiye Camii'ne tercih edebilir. Bir sokak adamının kahvehane duvarına yaptığı göz alıcı resimleri Albert Dürer'in yahut Rembrandt'ın tablolarından daha çok beğenebilir. Yine ortalama insan minibüslerde çalınıp duran arabesk şarkıları Itri'nin, Dede Efendi'nin, Hacı Arif Bey'in bestelerine tercih edebilir. Biz üniversel bir güzel kavramının mevcudiyetine inanmakta ve bütün insanlarda estetik heyecan bulunduğunu elbette kabul etmekteyiz.
Fakat yine görmekteyiz ki insanın güzellik duygusu yaşına, kültürüne, sosyal ve ekonomik çevresine, aldığı eğitime, sahip olduğu dini ve felsefi inançlara ve sanat telakkisine göre esaslı bir biçimde değişmektedir. Bununla birlikte kabul etmek zorundayız ki şayet estetik diye bir ilim olacaksa o çaresiz konusunu psikolog Henry Garrett'in de belirttiği gibi tecrübi metotlarla araştırmak zorundadır. Kaldı ki bunun faydası da yok değildir. Hiç olmazsa ortalama insanın estetik değerler karşısında aldığı tavırları tanımak, ortalama insanın renkler, sesler, şekiller, figürler, dengeler ve manalar karşısındaki duygularını öğrenmek bu surette mümkün olmaktadır. Ortalama insanın estetik değerler karşısındaki idrakini tanımak elbette şimdilik önemli bir merhale sayılmalıdır.